Yedek parçada e, aşırı derecede bir yükselme var. Eski model arabaların piyasadan çekilme veya bitme gibi bir şeyi yok. E, bunu biliyoruz. E, yani bu arabalar piyasada gezdiği müddetçe, kilometre yaptığı müddetçe de e, bu iş devam edecek, devam da ediyor. E, haliyle insanların bir şekilde e, yani ulaşım şeylerini karşılaması gerekiyor. Ulaşım ihtiyaçlarını. İkinci el araçların bakımları şu anda e, dediğim gibi, az önce dediğim gibi yapılıyor. Yani e, tabii sıfır araç gibi olmuyor ikinci el aracın. E, kilometre çokluğu oluyor, e, araç yorgun oluyor. Yani yağ değişimi, filtre değişimi, ön takım değişimi, bunlar haliyle yapılması gerekiyor. Zamanında yapılmayan bakımlardan dolayı araçlar e, daha büyük arızalara neden oluyor. E, bunların masrafın, bu masrafların altından kalkmak da e, daha zor oluyor insanlar için. Sıfır araçlardaki e, bu piyasadaki sıfır araçlarda çıkması e, ve piyasaya dağılmasında bir sıkıntı var. O yüzden e, ikinci el araçlarda bir talep var. Bizim buradan insanlara söyleyeceğimiz e, bakım zamanlarını geciktirmesinler. Tabii e, ikinci el araba az önce dediğimiz gibi şu anda piyasada revaçta sıfır araba olmadığı için.